Sevgili anneciğim ve babacığım, aynı evdeyken bile birbirimizden uzağız. Aramızdaki ekranlardan, gündelik telaşlardan sıyrılıp ne zaman kavuşacağız? Gözlerime bakmadığınızda içimde bir şeyler eksiliyor. Aramızdaki mesafe gün geçtikçe artıyor. Beni mutlu eden asıl şey ne tabletim ne oyuncaklarım. Yerinizi doldurmuyor bu saydıklarım. Sevildiğimi bilmek için dünyaları istemem. Biraz ilgi, bir güzel söz ve içten bir dinleyiş beklediğim. İlgi göstermediğinizde mesafeler artıyor. Cevap vermediğinizde var mıyım, yok muyum anlaşılmıyor. Dinlemediğinizde sesim duvarlara çarpıp kayboluyor. yirmi dört saat yan yana durmaktan daha değerli olan, gerçekten her şeyinizle yanımda olduğunuz bir an. Zaman akıp geçecek. Ne benim çocukluğum, ne sizin gençliğiniz duracak. Daha geç olmadan, çocukluk günlerim geride kalmadan elimi tutun. Kalbime bir köprü kurun.